Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve alhikni bis salihin. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Sadaka Resulullah. Muhterem kızlarım, muhterem kardeşlerim, mübarek Şaban-ı Şerif ayındayız. Aleyhissalatü vesselam Muhammed Mustafa'nın Ya Rabbi Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi de Ramazan ayına ulaştır diye dua buyurdukları üç mübarek aydan ikincisi olan Şaban-ı Şerif, Allah Resulü'nün ifadesiyle Şaban benim ayımdır buyuruyor. Ayşe annemizin de rivayetiyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayının dışında en çok Şaban ayında oruç tutardı buyuruyor. Mümkün mertebe bu ayda oruçlarımızı çoğaltıyoruz inşallah. Zira Cenab-ı Mevla'nın rahmetinin, mağfiretinin bol bol yağdığı mübarek bir aydır. Ortasında da inşallah Berat gecesini ihya edeceğiz. Mübarek Cuma gecesine ulaştık. Şaban-ı Şerif bir taraftan, mübarek Cuma gecesi bir taraftan. Cenab-ı Mevla tesirini halk eylesin. Bu ayı da en güzel şekilde ihya etmeyi bizlere nasip eylesin. Hatta aleyhissalatü vesselam Şaban ayındaki orucun faziletinden bahsettiğinde bir yaşlı ihtiyar diyor ki ya Resulallah ben Şaban ayında o kadar çok oruç tutamam. Eğer o kadar çok oruç tutarsam Ramazan-ı Şerif'e güçsüz kalırım. Bunun üzerine aleyhissalatü vesselam ona diyor ki sen ayın başında bir oruç, ortasında bir oruç, sonunda da bir oruç tut. Böylece bütün Şaban ayını oruç tutmuş gibi ecir alırsın. Zaten neydi? Likulli hasenetin aşaratu emsaluha. Yapılan her iyiliğe, her ibadete 10 kat ecir vardır. 3 kere 10, 30. Bir ayı oruçlu geçirmiş gibi ecir alınır inşallah. Bundan dolayı Şaban-ı Şerif'in kıymetini bilelim. Mübarek aylardandır. Recep'imiz, Şaban'ımız, Ramazan'ımız bizler için mübarek. Her ne kadar boyalı medyada kasıtlı din düşmanları Recep'i, Şaban'ı, Ramazan'ı adeta maskara eder gibi filmler, isimler, şahsiyetler çekiyorlar. Biz yine de ısrarla onlara aldanmayacağız. Dinimize, değerlerimize sahip çıkarak yolumuza devam edeceğiz inşallah. Cenab-ı Mevla sağ salim bizleri Ramazan-ı Şerif'e de ulaştırsın. Ramazan-ı Şerif'ten de bol bol istifade etmeyi lütfeylesin.
Evet, Sahih Müslim dersimizden misafirlik bölümüne geldik. Cenab-ı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cennetin ortasına yerleşmek isteyenlere bol bol yemek yedirmelerini tavsiye etmiş. Özellikle men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri fel yukrim dayfehu. Allah'a ve ahiret gününe ikram eden, yine iman eden misafirine ikram etsin. Misafire ikram büyük bir ibadettir. Şimdi tabii vahşi kapitalist düzen etrafımızı sardı. Misafirimiz kapımızı çalacaksa lokantaya götürüyoruz. Efendim yatması gerekiyorsa oteli gösteriyoruz. Bunları herkes yapar. Ama biz cennete neyle gideceğiz? Cennete neyle gideceğiz? Israrla evlerimizde yatırarak, misafir ederek, misafire evimizde ikramlar ederek hanemize bereketi getireceğiz. Sağ tarafımızdaki meleğe bol bol ecrimizi yazdıracağız. Aleyhissalatü vesselam Muhammed Mustafa misafirle ilgili, misafir Arapçada yolcu, sefer, sefere çıkan, o gelene de misafir demişiz biz Türkçe'de ama Arapçası dayıftır. Dayıf, eve ziyaret için gelen hane dışındaki insanlara denir. Ashab-ı Güzin mümkün mertebe kendi zamanında o yokluklarına rağmen evlerine birilerinin girmesini, bir lokma bir şey yemesini, birkaç yudum su içmesini bile şeref bilirlermiş. Hatta rivayetlerde Hazreti Ali radıyallahu anh'ın evine bir hafta misafir uğramazsa oturur üzülürmüş. Allah katında benim değerim mi düştü de evimi misafir açmıyor, soframa bir hane dışından misafirim oturmadı diye üzülürmüş. Bizde de ecdatta da Tanrı misafiri diye oturmuş literatürümüze biliyorsunuz. Tanrı misafiri, yani benimle hiçbir bağı yok, Allah için gelmiş, o benim için bir şereftir anlamında Tanrı misafiri denir. Hala köylerimizde bizim artık kullanılmayan köy odalarımız vardır. Misafir gelecek de burada barınsın, yatsın, yesin, içsin, kalksın, biz de ecir alalım diye. Evet, aleyhissalatü vesselam Muhammed Mustafa misafirin güzelce ağırlanması tam bir gündür diyor. Misafirlik 3 gündür. 3 gün misafirlik hakkı var. 3 günden sonra hane halkı yerine geçiyor. Bütün masraflara, giderlere, yemeğe, bulaşığa, hizmete ne varsa 3 günden sonra misafir de katılmalı. Aa ben misafirim bana bakacaksın havasına girmemesi gerekiyor. İslami açıdan hak olan misafirlik bir gündür diyor. 24 saat. Bir gün boyunca misafire sormadan yemeği hazırlanır, sormadan ihtiyaçlar hazırlanır, sormadan yatağı hazırlanır. Toksa yemez, açsa yer ama aç mısın diye sorulmaz bile. Usul böyledir. Bir gün boyunca misafire ikram edilir diyor. Misafir o evde misafir olarak kalmak istiyorsa 3 gündür. Diğer kalan 2 günde de isterse hane halkına katkıda da bulunabilir. Ev sahibi de elindeki imkanlar neyse ondan ikram eder. 3 günlükten sonra misafirlik hükmü çıkıyor. Artık haneden biriz gibi oluyorsun velhasıl.
Aleyhissalatu vesselam diyor ki misafir olduğunuz zaman hane halkını daraltmayın, bunaltmayın, günaha sokmayın. Günaha sokacak kadar misafir kalmayın. Diyorlar ki ya Resulallah, hane halkı nasıl günaha girer? Bunun üzerine aleyhissalatu vesselam diyor ki misafir gelir, oradaki ikramı, güzelliği, hane durumunu görür, oturur kalır da ev sahibinin artık onu ağırlaması zor gelir. Ağırlayacak bir şey kalmaz. Yani böylece bıktırır. Bu sefer bıkınca ikram etmez, ters davranır, günaha girer. Bundan dolayı diyor tadında bırakın. Misafirliği tadında bırakın. Ne güzel bir dinimiz var. Hem ikram etmeyi bize öğretiyor, hem de ikram alan kişinin de haddi aşmamasını, ölçüyü kaçırmamasını istiyor. Zenginleri cömertlikle Kur'an, İslam, Allah Resulü methediyor. Onlar verirler fakire fukaraya diyor. Fakirleri fukarayı da methederken onlar el açıp istemezler diyor, dilenmezler diyor, dilenemezler diyor. Hatta yarın yiyeceği varken bugün dilencilik yapan cehennemden ateş toplar diyor. Evet, bir diğer hadis-i şerifimize geçelim. Ukbe bin Amr bu hadis-i şerifi de rivayet ediyor. Hazreti Ukbe diyor ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldik, şöyle dedik. Ya Resulallah, sen bizi savaşa gönderiyorsun. Yola çıkıyoruz, savaşa gidiyoruz, seferdeyiz. Bazen Müslüman kariyelere uğruyoruz, köye uğruyoruz, Müslüman ahaliye uğruyoruz, bir kavme uğruyoruz. Ama onlar bizi ağırlamıyorlar. Hani misafirlik bir haktır İslam'a göre. Bir haktır. İnancımızın bir gereği. Ama onlar bizi ağırlamıyorlar diyor. Orada konaklıyoruz, yanlarında konaklıyoruz da bizleri ağırlamayanlar oluyor. Ne yapmamızı buyurursun? Oysa misafirlik hakkını bize öğrettiniz. Bunun üzerine aleyhissalatü vesselam diyor ki Peygamberimiz Ukbe bin Amr'a cevap olarak, eğer onlar sizi ağırlarlarsa kabul edin. İkramlarını kabul edin. Neye gücü yetiyorsa tabii herkesin. O ikramı kabul edin. Onlara dua edin. Eğer şayet hiçbir şey vermeye yanaşmazlarsa onlardan misafir hakkını alın. Allahu Ekber. Bu hadis-i şerifi okuyunca çok dikkatimi çekti. Biraz enteresan buldum. Subhanallah dedim ya. Allah Teala adeta Müslümanları böyle birbirine bağlamış. Bir vücudun parçaları gibi. Siz ki bize ikram etmiyorsunuz, ikramınız kadar olan hakkınızı onlardan alın diyor. Kardeşim orduyla gelmişsin zaten. Bu bizim hakkımız. Sizin yediğinizin aynısından ne ile besleniyorsanız, ne yiyorsanız bize de bir günlük bu şekilde vereceksiniz. Varsa.
Onun için Aleyhisselatü Vesselam diyor ki güzellikle ikram ederlerse ne ala, ecirlerini alırlar. Siz de onu kabul edin. Güzellikle vermezlerse misafir hakkını alın. Allah'ın size vermiş olduğu 24 saatlik bir günlük misafir hakkı neyse orada konakladığınız zaman onu gerekirse kendiniz alın. Günaha girmiş olmazsınız. Allahu Ekber. Enteresan bir şey. Hani Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifi daha var ya. Allah Teala bana komşu hakkını öyle anlattı, öyle anlattı ki komşunun komşuya olan vebalini, mesuliyetini, ahiretteki hesabını o kadar anlattı ki zannettim ki komşu ölünce mirasından öbür komşular da pay alacak. Sadece evlatları değil, mirasçıları değil, komşular da mirasçı olacak zannettim diyor. Böyle bir dinimiz var elhamdülillah. Bizi böyle zorla sosyalleştiriyor tabiri caizse. Birbirimize sahip çıktırıyor hastasına, borçlusuna, fakirine, yolda kalmışına. Bunlar bizim üzerimizde birbirimize karşı Müslümanlık, İslam kardeşliği hakkı olarak yüklenmiş bakınız. Cennete neyle gideceğiz? Kapitalistler gibi yaşayarak mı? Hayır. En güzel sadaka su ikram etmektir diyor Aleyhisselatü Vesselam. Küçüklüğümde hatırlarım, insanlar suyu kendi içmezdi, birbirlerine verirlerdi. Birbirimize ikram edelim, böylece sadaka sevabı alalım diye. Onun için misafire ikram ruhumuzu canlandıralım lütfen. Aç olana lokantaları, efendim barınacak olana otellerin yolunu göstermeyelim. Bu sadece vahşi kapitalist sistemi yaşatır. Biz insani sistemi yaşatacağız. Dayanışma, yardımlaşma. Zaten Müslüman zenginse, bilinçliyse, Müslüman kardeşine yük olmayayım diye otele gider direkt. Ama ve lakin birbirimize yardımcı olmamız lazım. Niçin yardımcı olacağız? Cennete gidelim diye. Birbirimize infak ettireceğiz, birbirimize ikram ettireceğiz, birbirimizle yardımlaşacağız ki sağımızdaki melek sevap yazsın. Hani Mevla Mülk Suresi dedi ya, لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Ölümü ve hayatı Allah sizin için yarattı. Bakmak istedi size. Hangi güzel işler yapacaksınız? Hanginiz daha güzel işler yapacak? Onun için işte misafire ikram etmek de dinimizdeki güzel ibadetlerden birisidir. Cenab-ı Mevla bize salih, saliha misafirler lütfetsin. Misafirlere ikram etmeyi nasip eylesin. Cennetteki makamımızı cömert insanlar olarak yüceltsin inşallah. Evet, vaktimiz geliyor. Mübarek Cuma gecesinde bu haftada size Almanya'dan seslenmek varmış. Hannover tarafındayız. Bu anda şimdi bir dersim daha var. Onun için sizin dersi biraz öncecik çektim. Biraz öne çektim.
Buyurun hep beraber mübarek Şaban-ı Şerif'te ellerimizi Allah'a, gönüllerimizi Allah'a açalım. Hep beraber amin diyelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Afanna ya Kerim ve afanna ya Rahim. Vaghfir lena zunubena bifadlike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena gfir lena ve li ihvanina lezine sabakuna bil imani ya Rabbel alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ve adkhilnel cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Mübarek Cuma gecesinde Şaban-ı Şerif'te ya Rabbi huzuruna geldik, ellerimizi açtık. Dergâh izzetinden, lütf ilahinden bizleri boş çevirme. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten, tilaveti Kur'an'dan hasıl olan sevabı evvelen bizzat iki cihan serveri, sevgili Peygamberimiz, Habibimiz, önderimiz, şefaatçimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın mübarek pak ruhu şeriflerine hediye eyledik, bizlerden vasıl eyle. Şefaatlerine cümlemizi nail eyle ya Rabbel alemin. Bir cümle gelmiş geçmiş olan cemi enbiyanın, ulemanın, şühedanın, amin diyen cemaatimizin, ahirete gitmiş olanlarının, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Ya Rabbi ruhlarını şad eyle. Kabir azabında olanlar varsa azaplarını kaldırıver. Rahmetinde olanların derecelerini artır. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seviyorsun. Onları da bizi de affediver. Rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Ya Rabbi hastalarımıza şifalar ver. Dertlilerimize devalar, borçlarımıza edalar lütfeyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e basiret, feraset lütfeyle. Birlik, beraberlik ver. Bundan sonraki hayatımızda bizlere razı olacağın salih ameller lütfeyle. Evladı iyalimizi, çocuklarımızı, torunlarımızı salih, saliha evlatlar eyle. Razı olacağın işler ile meşgul eyle. Ya Rabbi a'da-ı İslam'ı da ıslah eyle. Islah olmayacak zalimleri de Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle. Ya Rabbi zalimlerin zulmünden, hile ve tuzaklarından, Filistin'deki, Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki, dünyanın dört bir tarafındaki Müslüman kardeşlerimizi emin eyle, beri eyle, muhafaza eyle. Ya Rabbi zalimlerin tuzaklarını başlarına geçiriver. Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle. Ya Rabbi son nefesimizde iman, Kur'an ile huzuruna gelmeyi, cennette cemalini görmeyi, Habibin Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın Kevser havuzundan su içmeyi bizlere nasip eyle. Amin, amin. Bi hurmetil enbiya vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.